Mezmur 4. Akşam Duası. Koro şefinden telli sazlarla Davut'un mezmuru. Sana seslendiğim zaman bana cevap verirsin. Ey hakkımı koruyan Allah'ım, sıkıntılarımda beni ferahlatan sen, bana acı da duamı dinle. Ey insanlar, yüceliğimi küçümsemekte nereye kadar gideceksiniz? Ne zamana kadar boş şeyleri seveceksiniz? Ve yalanın peşinden koşacaksınız. Bilin ki Rab sadık kulu için harikalar yaratır. Rabbe seslendiğimde O beni işitir. Korkudan titreyin ve günah işlemeyin. Yatağınızda iyi düşünün. Kalbinizin sesini dinleyin ve susun. Gerçek kurbanları sunun ve Rabbe güvenin. Bize kim mutluluğu gösterecek diyenler çoktur. Yüzünün nuru üzerimizde parlasın ey Rab. Onların buğdayı ve şarabı bol olduğunda duyduklarında daha çok yüreğime sevinç verdin. Huzur içinde yatacağım ve uyuyacağım. Çünkü yalnız sen ey Rab beni güven içinde tutarsın.